Bundan sonra tutmak zor, uçarken kuşları havada. Böyle mutlu ve rahat olmak, ürkmeden yazıp karalamak, yorgunluğu hissetmeden ümidimi kaybetmemiş olmak. Kazanılabilecek en büyük armağan. Bazen düşününce irkildimse de razıydım sonuca, savaşmak olsa bile. Artık akışına bırakabilirim. Şaşkınlık vermez artık düşüncelerim. Kolay oldu galiba. Evet, evet kolaydı be güzelim. on altı Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz Çarşamba. Bizden bize.